Ee, tarih yirmi dördü mü?
Bugün beşi.
Ha, yirmi beşi.
Kayıtta şu anda.
Tamam. Ee, yirmi beş Ocak iki bin on iki e, günlerden çarşamba. Doğru değil mi? Doğru. Evet. Uzun zamandır tarihi tam olarak tutturamadık. Evet. Bugün tekrarlayayım o zaman doğru söylemişken. E, yirmi beş Ocak iki bin on iki Perşembe. <laughs> Çarşamba, çarşamba. Ee, efendim çalışmalarımız e, son hızıyla devam ediyor. Daha önceki arkadaşların söylediği gibi işte ekibimizde ufak tefek e, sıkıntılar oldu. İşte e, yedi kişi, altı kişilik buraya geldiğimizde yedi kişilik teknik ekip olarak. E, bu sayı arkadaşlar başka çalışmalara başladığı için, e, bazılarının sağlık probleminden dolayı, bazıları başka projelere başladığı için evet biz üç kişi kaldık. E, bu operatör arkadaşımız e, Mehmet Dahaoğlu. E, Mersin Sinema Derneği Başkanımız, e, kendisi Mersin'deki belki şey, Türkiye'deki belki de en e, en başkandır. E, Gürhan Ötün. Kendisi burada bize gerektiğinde çay yapıyor, gerektiğinde tripod taşıyor. E, bütün işin e, ağır yükünü taşıyor. Biz de işte elimizden geldiği kadar çekim yapıyoruz, yönetmeye çalışıyoruz. E, şartlar zor. Hep söylüyoruz burada. Şartlar nasıl zor? Burada üç gün elektrik kesikti. E, elektrik gitti. İşte medeniyetten üç gün uzak kaldık. Karlar, kar son haliyle böyle yağmaya devam ediyor. İşte yarım metre daha yağdı. Yani e, buranın merkez dışındaki yerlerde iki metreye yakın kar olduğu söyleniyor. Merkezde çığırlar sık sık kapanıyor. Yollar sık sık kapanıyor. Bu, burada e, bu çekim yaptığımız evde zirvede yani e, Toros şeyin Aslanköy'ün zirvesi burası. E, burada yollar kapalı. Yine e, ekipmanı ve işte oyuncular yürüyerek yarım saatlik bir e, yolculuktan sonra buraya geldi. Çalışmalar fena gitmiyor. Biraz yavaş ilerliyor. Ben buradayım. Ee, ya biraz yavaş ilerliyor çalışmalar. Kar, soğuk, sıkıntı. Yani e, arabayla bir çarşı merkezine gidip gelmek bile bazen bir buçuk saat sürüyor. İşte zincir e, kopuyor bazen. E, işte elektrik kesik, soba çalışmıyor, odun sobası yanmıyor. E, rüzgardan dolayı geri şey veriyor falan. Böyle hiç yani sinemayla <laughs> alakasız sıkıntılar yaşıyoruz. Burada e, teknik olarak sinema dışında sorunlar yaşıyoruz işte. E, hareket edemiyoruz. Hareket kabiliyetimiz e, çok zayıf burada. E, soğuk çok etkiliyor. Ciddi ciddi etkiliyor. Burada ciddi bir soğuk var çünkü. E, ilk başlarda belki çıkınca bir saat falan etkiliyor ama dışarıda dört beş saat çekim yapınca etkiliyor. Ben geçen arkadaşlar soruyor ya diyor işte bayağı bir zor falan diyor. E, ben şöyle tanımlıyorum. Dünyanın en pahalı sanatını dünyanın en pahalı sanatını e, En kısıtlı imkanlarla e, bugün belki de Türkiye'nin en zor coğrafyalarından birinde gerçekleştirmek çok da kolay değil. Evet, tekrar söylüyorum. Dünyanın en pahalı sanatını, en teknik ve pahalı sanatını e, en zayıf imkanlarla, e, en zor e, iklim şartlarında, coğrafi, coğrafi şartlarda e, gerçekleştirmek gerçekten zor. Ama tabii pes etmiyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. E, umarım güzel bir iş olacak. Teşekkürler.